Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bileklik nasıl yapılır diye bir video çekeceğim. Ben sus, sen git. Sen git. Evet, önce lastiğimizi alıyoruz. Şöyle bir parmağımıza geçiriyoruz. Şöyle çapraz bir şekilde ötekine geçiriyoruz. 8 gibi arkadaşlar. 8'e benziyor. Çapraz. Biraz aşağı kaydırıyoruz. Bir lastik alıp onun üstüne düz bir şekilde, çapraz yapmadan kare bir şekilde takıyoruz. Yani dikdörtgen diyelim. Şey, alttakini ucunu şuradan alıp önden atıp bırakıyoruz. Tam ortasında durması lazım. Şuradan da bunu atıyoruz. İlk kısım bitiyor. Bir lastik daha alıyoruz. Üstüne düz bir şekilde atıp şöyle geçiriyoruz. Şöyle aşağı kaydırıyoruz çok yukarıdaysa. Sonra bir tane daha üstüne atıyoruz. Böyle.
Tabakta birazcık vardı ya.
Böyle. Böyle git al. Böyle böyle uzuyor arkadaşlar. Malzemeler bu arada lastik, lastik, bir de şu tel toka. Tel tokaya da ihtiyacımız var. Çekiyoruz. Üste geldi gördüğünüz gibi. Alta indiriyoruz.
Babam da forty. Yani evde forlar kaynıyor.
Evin her yerinde dört var ya.
Evet.
Sizin evde evcil hayvan var mı?
Var. Kedi.
Şunu da alıp
Köpek. Ben koydum.
şöyle.
Dışarıdan bulduk.
Bir sokak hayvanını sahiplendiniz.
Evet. Sonra hemen şunu büyüdüğüne şaşırdık. Çünkü kediler hızlı büyüyormuş. Bir tane daha hayvan aldık. Sonra başka birisine gönderdik. Çünkü öbür kedileri sevmiyor. Sonra büyüdü, büyüdü, büyüdü.
Kocaman bir kedi oldu.
Hayır.
Böyle. Git git.
Ben ondan büyüğüm.
Ye tamam alam. İşte
Yemek ne?
bu şekilde bileklik yapıyoruz.
Patatesli köfte ve çorba.
Kapıyı kapat.
Tamam, konuşacağım.
Çorba, makarna. Bir de yoğurt seviyor makarnayı.
Her Her zaman sadece makarna olur
Önce şu topu alayım.
Evet.
Sağlıklı
Ben sus lütfen.
lazım ki büyüyelim.
Şat çektik. Uzuyor gördüğünüz gibi.
Yoksa büyüyemeyiz. Böyle çok küçük oluruz. Bebek oldum.
Peki sen acıktığını nereden anlıyorsun?
Anneme
Çok hızlı yapardım normalde.
diyorum.
<coughs>
Patates nasıl
Video çektiğim için yavaş yapıyorum.
Tamam diyor. Sonra hazırlıyor.
Attık. Alttan geçir.
Evet. Çilek, üzüm, muz, elma, bunlar en sevdiğim meyve bir de portakal.
Geçir. Ve her geçirdiğinizde alttan çekmeniz lazım. Ama alttan çekerken tek bir lastik değil, iki lastik aynı anda çekmeniz gerekir.
Sen bize bütün sağlıklı yiyecekleri saymışsın Evet. Senin zamanın geldi bence.
Yoksa çıkar.
Ne dersin?
Hatta göstereyim. Tek lastik çekeyim bakın. Bir tanesi çekeceğim. Hazır mısınız? Ve çek.
Miracığım, havuzun içinde sağlıklı yiyecekler var.
Aa, çıkmadı. Neyse. Çıkar ama.
Onları bulabilecek misin?
<laughs> Çok sert yapmışım.
Ama önce düdüğü çalmam gerek.
Hop.
İşte bu. Çalıyorum hemen.
Hop.
Buldum. Üzüm.
Sonra şöyle yaptıktan sonra lastik bittiği zaman şöyle yapıyoruz. Bir tanesini alıp öteki parmağa geçirip bu parmaktakini tel tokaya geçirip geçirmemiz lazım.
Aha.
İkisini de.
Aha. İki tane dolma buldum.
Dolma biber buldun sen. At bakalım.
Çıkartıyoruz bu şekilde. Sonra ötekini de iki tanesini tutuyoruz yine.
Acele ediyorum zaten.
İki tanesini tutup açıyoruz gördüğünüz gibi. Bakın iki tane var.
Hiçbir şey bulamıyorum.
Böyle açıyoruz bunu.
İçine. Hah. Buldum.
Geçiriyoruz.
Buldum. Üzüm buldum.
Çekiyoruz.
Buldum galiba. Mısır.
Ve takıyoruz. Bileklik hazır. Şöyle size daha da güzel göstereyim.
Evet, toprağı ben hiç bulamıyorum ama bulabiliyorum, değil mi?
Daha yakından şöyle.
Çok kolay.
Zincir bileklik hazır.
Oo, çok güzel oldu.
Lastik olduğu da pek belli olmuyor. Şurası hariç.
Zamanın dolmak üzere, çabuk ol.
Evet.
Ama yine de güzel oldu.
Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.